Telefonu icat kişi Bell olarak bilinir. Acaba bu doğru mu? Fransalı mucit Meucci 1850 yılında Amerika'ya gidip 1860 yılında kendisinin yaptığı ve teletrofono adını verdiği elektrikli aygıtla ortaya çıktı. Bu telefon bir mil ötedeki bir alıcıya insan sesini göndermeyi başarıyordu. Meucci, Bell'in telefon patentinden 5 yıl önce yani 1871'de geçici patent başvurusunda bulundu. Meucci aynı yıl ıslayan feribotunda kazanın patlaması sonucu yaralandı. İngilizcesi de olmayan işsiz Meucci, 3 yıl yenilediği patent başvurusunu 1874'te 10 doları olmadığı için yenileyemedi. Bell ise Bell adından bir şirket kurup patenti kendisi aldı. Bell, 1876 yılında patenti tescil ettiğinde Meucci'ye dava açtı. Meucci orijinal çalışma krokilerini laboratuvarına gönderdi. Ancak Meucci'nin modelleri esrarengiz bir şekilde ortadan kayboldu. Meucci, 1889 yılında hayatını kaybetti.